Herkese merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatacağım konu hesabınızı nasıl maxlamaya yaklaştırabilirsiniz, nasıl geliştirebilirsiniz ve kendinizi nasıl kasabilirsiniz. Bunun yolu tabii ki de e, kupa yolu değil. Şimdi arkadaşlar, herkesin yapması gereken net bir şey söylüyorum. Klasik mücadeleye geliyoruz. Sadece on taş istiyor. Birazcık zaten kupa kastıktan sonra clash Royale'de bir sürü taş veriyor size. on beş, on beş gördüğünüz gibi. on taşınızı yapmanız gereken tek şey buraya yatırmak. Hiçbir şey. Ardından desteler kısmına geldiğiniz zaman kule olarak Aşçı Kulesi ve Pekka Dev Goblin alıyorsunuz. İnanılmaz derecede no skill destesi, inanılmaz derecede kolsuz destesi ama bu size şöyle büyük mücadelede gördüğünüz gibi bir sürü ödül kazandırıyor. Tamam mı? Bu hem sizin kendinizi geliştirebilmeniz hem de hesabı maklı-, maxlayabilmeniz için güzel. Şimdi s-, rakamlara takılmayın. Şimdi bir tane destansıdır, işte beş tane enderdir, üç tane ender veriyor. Bunların sayıları az deme. Niye? Çünkü zaten bunu on taş alıyorsun. Kendine güvendiğin zaman, artık destede oturduğun zaman büyük mücadeleye girmen lazım. Büyük mücadelede hesabı çok güzel ilerletebiliyorsunuz. Bu tamamen pratik, sizden çok bir şey gitmeyen bir olay. Destemizi de gösterdiğimize göre bununla artık oynamaya geçebiliriz. Çok basit ya. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kesinlikle zorlanmanıza gerek yok. Arkadan kart atıp üçlüyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi elim biraz kötü geldi. Tomruk sallayalım. Şimdi Pekka'yı atıyorum arkadan. Biriksin ya. üçün beşin hasarın önemi yok benim vuracaklarımdan sonra. Ok atalım. <laughs> Ona da öfke atacağım. Pekka kendi başına gidiyor. Bakalım ne yapacak. Hemen teröristi atalım arkasından. Tamam, felaket kulesi hiç güzel olmadı ama sorunlu <laughs> tabii ki de değil. Hiçbir deste sorun değil. Birazdan göreceksiniz zaten. Hop, ilk hasarımızı verelim. Tamam. Bu destenin olayı biraz daha, e, iki x'e dayanıyor. Çünkü ağır bir deste kullandığımız için. O da köprü spam oynuyor. Onun olayı zaten bir x'te beni darlamak. O sadece bir x'te beni darlayacak ama iki x'te savunmayı çok güzel kurması gerekiyor. Sürekli bana iksir harcatıyor. Ya sıkıntı yok, o kuleyi de verebilirim ya. O kadar sıkıntı değil. Şu an üç beş küçük hasarın peşine düştü. Al, o kuleyi veriyorum sana. O kadar umurumda değil yani. Arkadan Pekka'mı atıyorum. Tomruğum hazır.
Şöyle dev goblin'i atıyorum. Bir tane de öfkeyi bastık mı? Şöyle minyonları da atalım. Gördüğünüz gibi çaresiz kaldı. Şimdi iki x'e girdik ya. Hemen Pekka'yı bırakıyorum. Ya hiç hiç. Sıfır. Tomruğu da bırakalım. Tamam. Dev Goblin'i de bırakalım. Şöyle balıkçıyı da bırakalım. Minyonlar. Oklarımızı dartı öldürelim. Öfkeyi attık mı? O kuleyi aldık. Şimdi kule takasında eşitlenmiş olduk. Ama ben devam edeceğim. Evrimli Pekka'mıyı da atacağım. Şöyle balıkçıyı da atalım. Onu bırakacağım. İskeletlere tomruk atacağım. Şöyle. Teröristi attım. Öfkeyi bastım. Okları atalım. Bitti. <laughs> Ya şimdi burada adam ee, <laughs> çok garip bir eşleşmeydi. Adam tam olarak şu şekilde oynadı. Ben de ee, o kadar rahat böyle keyfim yerinde oynadım ki. Mesela bir x'teyken kulemi verdim ama umurumda bile olmadı. Hasar yiyeyim mi yemeyeyim mi üçün beşin has- hesabını yapalım değil. Çünkü Barzo no skill bir deste oynuyoruz. Adam o kadar zorlanmasına rağmen ben gördüğünüz gibi rahat rahat galibiyet aldım. Kulemi vermeme rağmen, hatta diğer kulem yarısında olmasına rağmen adamı üçledik. Bu yüzden böyle destelerle hesap e, ilerletmek, maxlamak kolay. Tekrar maça girdik. Arkadan dev goblin'i atıyorum. Galiba aynı desteği oynuyoruz. Burada da ee, birlikleri kendi arenamıza çekmemiz önemli. Hatta bunu hızlıca... O İmparatoriçe oynuyor. Ben de minyonlar atayım. Terörist atayım. Minyonlar yaşasaydı iyiydi ya. Neyse, terörist oraya güzel hasar verecek. Ama bence o Pekka oynamıyor. O yüzden ben önden Pekka'yı bir salacağım. Öfkem, tomruğum, oklarım elimde hazır. Şöyle küçük bir öfke basalım. Tamam, bizim Pekka öfkeli yer onu herhalde.
Ya yedi de pek bir işe yaramadı. Adam daha fazla hasar verdi. Ama şu an iksirde karlıyım diye düşünüyorum. Bakalım, o da Barzo bir deste oynuyor. Hatta gayet önde. Şöyle dev goblin'i salalım. Aynı anda saldık. Yine İmparatoriçe'yi atacak. Ee, bu sefer balıkçı atacağım ama. Dev goblin'i öbür tarafa çekersem çok tatlı ve güzel olur. Minyonlarımı İmparatoriçe'ye saklamak istiyorum. Şimdi önce balıkçıyı atalım. Sonra... Aa, niye dönmedi ana kuleye? Tamam, sıkıntı yok. Kuleyi aldı muhtemelen. Pekka'yı atalım. Tamam, iki x'e girdik. Teröristi atalım. Dev Goblin yetiş. Tamam, onu da salladık. Güzel. Bir tane de öfke basalım. Hop. Gayet güzel, aldık o kuleyi. <laughs> Ya çok dediğim gibi garip bir oyun ya. Çok garip bir deste. Tekrar Pekka'yı atıyorum. Okları da atalım. Dev Goblin'i atalım. <laughs> Üçledik. <laughs> Ya bak, bu gerçekten saçma. Aslında oyunun açığı gibi bir şey. Hani ya zorlanmadım bile. Çok sakin bir şekilde kart bilerek de, e, alabiliyoruz. Adam önde gözüküyordu zaten. Hani kulemi aldı. Çok yakın desteler oynuyoruz. Ama işte birazcık öne geçip iksiri koruduğumuz zaman, arkadan çıkış yaptığımız zaman savunamıyor zaten. Gene Pekka'yı atıyorum. Ya aslında bir x'te böyle başlanmaması gerekiyor da. Çok da <laughs> önemi yok açıkçası. Şimdi. Oo. Şuraya bir terörist. Buraya bir tane balıkçı. Pekka'yı çekseydi iyiydi de. Tamam. Tamam, çok güzel. Ana kule, e, aktivasyonu da yaptık. Ama <laughs> ana kulemizi alıyordu yani Pekka. Tamam, güzel. Savunmayı da güzel yaptık. Çok hasar veremedik belki ama balon attı. Ay, çok yanlış yerden şey attık. Minyonlar attık. Çok kötü denk geldi.
Neyse, ana kule aktivasyonumuz olduğu için çok vurmaz diye ümit ediyorum. Ama ben bu adamı yenerim. Muhtemelen. Beni bir yerden sonra savunamayacak. Hala iksir harcıyor mesela. Şu an çok büyük hata yapıyor yani. Sen de ağır deste kullanıyorsun. Arkadan Pekka atalım. Onları oyalamak için tomruk atalım. Ya buz büyücüsü Pekka'mıza vursun daha iyi. Daha yavaş gitsin. Daha fazla iksir toplayalım. Şimdi teröristi attık. Minyonları attık. Öfke yetişince öfkeyi de basacağım. Şöyle öfkeyi de bastım. on üç seviye Pekka oldu. <laughs> Gevura vurur gibi vuruyor. Tamam. Bir Pekka daha. Ee, yanlış attık. O şeyi vursaydık yavru ejderha kilitlenseydi iyiydi. Kuleyi aldı. Yapacak bir şey yok. Şöyle dev goblin'i atalım. Teröristi atalım. Biraz bekleyelim bakalım. Tomruğu da atayım. Aa, hasar veremedik. Güzel savunduk. Şimdi balıkçıya attık. Şöyle Pekka'yı attım. Minyonları attım. Okları da şöyle ortaya bir yere sallarsam. Tomruğu da sallarsam adam <laughs> bu sefer adam bizi işledi. Gerçekten e, silahımızla vurulmuş olduk. Ama dediğim gibi yani temelinde basit bir mantık yatıyor. Bu şekilde e, üçlü üçlü oynayarak, destemizde gelişerek, destemizde hakim olarak mücadeleyi fullüyoruz. Mücadeleyi fullledikten sonra biraz daha desteğe hakim olduktan sonra dediğim gibi büyük mücadeleye girip yüz taş verip çok güzel bir şekilde orada da kartlarımızı biriktirip hesabımızı kasabiliyoruz. Bu şekilde kastığımız zaten Clash Royale pay to win bir oyun olduğu için, yani levelin yüksekse öndesin. Level fullenene kadar yeteneğin pek de önemi olmadığı bir oyun olduğu için bu şekilde levellerinizi fullleyerek hesabınızı bu şekilde kasarak kupa yolunda çok rahat ilerleyebilir ve bu şekilde liglere çıkabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonra görüşmek üzere.